Git şu ışığı kapat gel, koş. Işığı kapat gel hadi. Işığı kapat. Kim kapatacak ışığı? Hadi koş. Işığı kapat gel. Koş koş koş. Kapat gel, ben seni bekliyorum. Hadi. Hadi kapat. <laughs> Aferin. Orayı da kapat, orayı da kapat. Aferin, gel şimdi gel. Akıllım, akıllım. Akıl. Aferin. Ayaz, oyuncaklarınla oynayacağız. İzin veriyor musun çantandaki?
Ya ya ben
Sen de gel oyna, beraber oynayalım.
Doğu hepsini alıyor mu?
Hayır, beraber oynayacağız Doğu'yla sonra, tamam mı? Tamam mı?
Tamam, sonra toplayacaksın.
Evet, toplayacağız.
Doğu alsana hepsini.
Almayacak annem Doğu. Hadi Doğu bekliyor. Doğu abi izin verdi. <laughs> Çantadaki arabalarıyla oynayabiliriz. Yok yok, gitmiyoruz biz. Bir yere gitmiyoruz. Doğu sadece çantadaki.
Ne?
Bak izin verdi. Bak evet izin verdi.
Arabamı kral.
Yok, kırmayacak, kırmayacak annem, kırmayacak. Dök, dök Doğu, yavaş dök, yavaş dök Doğu, yavaş dök.
Ne yaptın Doğu?
Hayır ya dök, hızlı dökmedi bak, hızlı dökmedi, yavaş döktü. Ay, ay şu bu araba da aynı Şimşek McQueen'e benziyor.
Ya o da bana vermiyor.
<coughs> Veriyor, veriyor, veriyor. Veriyor Ayaz.
Ya.
Alsın elinden. Ayaz al.
Ayaz sen geç çizgi film izle. Bak bak Doğu, Doğu al bu Şimşek McQueen, al. Şimşek McQueen benim. Doğu gelir misin?
Verme Ayaz. <laughs> Ver abi de. Verir misin de. Abicim.
Tam verme anne. Doğu gel bak, burada bir sürü araba var. Doğu hep araba dolu.
Doğu senin yaptığın çok büyük haksızlık.
Bak hepsi kırmızı, bak Doğu hepsi kırmızı. Bir sürü Şimşek McQueen araba.
O zaman bunlar benim. Çekil. Çekil.
Tamam aa, babası bu senin olsun.
Hepsi benim.
Bu senin olsun. Evet bu da benim. <laughs> Ya Doğu sen doyumsuz musun? Evet, aa, baba aldı onları. Bu maviyi de ben alayım. Bu mavi arabayı da ben alayım o zaman. Bu mavi arabayı... <laughs> Ya bu aynı Şimşek McQueen'e benziyor bu.
Doğu ne yapıyorsun? Baba da beni baba babamı rahatsız etti.
Hayır Doğu arabalarla oynuyor. Yok yok, <laughs> rahatsız etme. Doğu koş koş, baba arabaları aldı götürüyor Doğu.
Ya çekme, çekme. Baba bak.
Babasını rahatsız etme.
Karnıma soktu, bir şey yok ki orada.
Doğu. Ay Doğu'nun
Kızım nerede yetiştiriyorsun bunu ya?
Doğu bir tane araba çıkar. Ya of, hepsi
Doğu Doğu Doğu
Kreşte çok büyük kavga oldu.
Doğu
Bas.
Ayaz. Ayaz sen git orada otur. Hadi sen çizgi film izle biraz.
Benim, benim.
<gasps> Çabuk çabuk. <laughs> Saldırdı Doğu. Doğu saldırdı babaya. Doğu saldırdı. <laughs> Ayaz gördün mü? Doğu çok şımarıyor anneciğim. Evet ben bu araba... Ay burada nasıl Şimşek McQueen'ler var ya. Hepsi kırmızı.
Aha.
Ayaz bu da Şimşek McQueen'deki tıra benziyor. Onun adı neydi?
Hayır o çekici.
Olsun ona benziyor yine de. Doğu hadi arabaları küçük çantaya koyun. Baba çaldı yine babayı.
Mücadele, hiç mücadele yok.
<laughs>
Paramparça ediyorsunuz.
Hayır kırmıyor kırmıyor anneciğim kırmıyor kırmıyor.
Tamam, tamam, kırma.
Oynuyor oynuyor yazık.
Hepsi hepsi buradan. Artık hepsini sen.
Ha.
Sen. Do. Sen. Sen. Artık oynamıyorsun.
Ta
Hep babanı rahatsız ediyorsun.
Baba arabalarla oynamak istiyor.
Ya hey oynamak istiyorum.
Çal evet aba Doğu koş koş arabalarını çalıyor. Doğu arabalarını çalıyor. Arabalar <laughs> çalıyor. Doğu. Doğu arabalarını çalıyor. Ben de bu arabayı çalayım o zaman. Ben de bu arabayı çalayım. Doğu Doğu koş koş arabalarını çalıyor. Doğu Doğu. Al. Ha, Doğu Doğu arabalarını çalıyor. <laughs> Arabalarını aldı yattı Doğu. Arabalarını aldı yattı, saklıyor vermiyor. <laughs> Vermiyor Doğu baba arabalarını.
Ver benim.
Doğu baba arabaları vermiyor. Sakla sakla babası. Sakla o zaman. Ha, hep tüm arabalar sanki onun.
Heh.
Benim de arabalarım var orada. Benim de araba... <laughs> Benim de arabalarım var. Hepsi senin mi? Abinin de arabaları var.
Hepsi onun değil.
Evet hepsi onun değil.
Hepsini alıyor mu?
Yedi arabayı baba yedi. Arabayı yedi baba kayboldu. Bak ağzında. <laughs>
<laughs>
Yiyeceksin. <laughs> Araba öğütücü. Araba öğütücü baba. Araba öğütücü.
Ha su mu içelim gel. Gel beraber. Ver elini, elimi tut, elimi tut.
Hadi Doğu susamış.
Elimi tut. Tempoyu mücadele.
Doğu susamış.
Tamam. Hayır, herkes barışsın gel.
Hayır.
Ya!
Doğu senin on tane araban var. on beş tane, illa o arabayı şey yapıyorsun.
Kim kim su versin sana? Kim su versin sana?
Tamam tamam dur Ayaz dur.
Ya bak ya bak ya.
Ayaz hayır bir şey yapmadı. Ayaz. Ayaz kardeşlere vurulmaz. Kardeşlerle paylaşılır arabalar.
Tam sürüyor at.
Hepsi doğru değil.
Hepsi anneciğim hepsi senin araban. Senin araban.
Ya gün boyu burada hiç oynuyor mu? Hiç oynuyor mu?
Hepsi senin araban.
Gün boyu burada. Abisi okulda gün boyu burada. Açıp da çantayı oyun oynadığını gördün mü sen?
Abisi gelince illa oyunu.
Su mu istiyorsun? Su. Su de su. Gel.
Hadi gidin su için koş.
Gel. Gel. Gel.
Arabayı yiyordu. Doğu araba kaybet. Kaybet Doğu arabayı. <laughs>
Bak benim gibi yiyeceksin bak. Bak.
Ha baba gibi baba gibi. Hadi baba gibi ye. Ha? <laughs>
Hepsini yemeyin.
Yemiyorlar anneciğim, oyun yapıyorlar. Ay Doğu araba yok. Arabayı yedi Doğu. Arabalar yok. Doğu arabaları yedi. Doğu arabaları hep yedi. Onu nasıl girecek Doğu? Ha, ne var karnında? Karnında ne var? Aç aç aç. Oo, arabalar hep karnından çıktı Doğu'nun. Hepsini yedi. <laughs> Hepsini yedi. Babanın karnına bak Doğu. Ne var burada Doğu? Karnında babanın ne var? Ay, arabalar dökülüyor. <laughs> Ayaz gördün mü babanın karnından, Doğu'nun karnından hep araba çıktı.
Ya he ya do do artık yemese hep do çünkü yemek benim alıyor.
Yok annem almaz almaz.
Hayır alamaz onu. Ona izin vermedin.
Sen vermiyorsun ki.
Vermiyorsun, izin verme. Oyuncağını koru. Git.
Ay anneciğim yazık Doğu biraz hasta olmuş Ayaz.
Al oyuncağı, al elinden, haklı ama. Bir tane arabası var, onu da veremez o.
Tamam yavaş. Tamam. Tamam.
Al çek al.
Tamam. Tamam al. Ya.
Bağırmadan al. Bağırmadan elinden çek al. Hah, hadi yallah.
Sakla verme onu o zaman.
Ayağın saklı burana koy sen de. Ha otur üstüne alamazsın. Ha koy oraya alamazsın.
Ara, a, aynen koy orana. Arabayı yedi abi, arabayı yedi, yedi, yedi ya abi.
Doğu arabaları bak.
Ya.
Ha gitti bak, araba yedi abi.
Arabayı yedi abi.
Arabayı yedi.
Su içelim gel.
Hadi koşun su için koşun. Aferin. Aferin çocuklar.
Ya mavi araba nerede?
Aferin. Siz çok akıllısınız.
Mavi araba nerede?
Bulacağız, tamam, bulacağız mavi arabayı bir de. Hadi.
Hı, orada.
Hadi bulalım, hadi bulalım. Evet oradaymış ya. Bak burada mavi arabamız. Burada. Mavi arabamız burada bak. Bir sürü arabamız var bizim. Hepsi çok güzel arabalar. Hepsi çok güzel, çok güzel arabalar. Doğu bak bak arabalarımıza bak Doğu. Doğu bak bak bak. Şimşek McQueen'lere bak Doğu bak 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 arabalara bak. Bak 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 arabalara bak Doğu.
Hadi sürelim ya. Güzel oynayalım hadi.
Hadi biraz araba sürelim ya. An
Hmm. Yeşil, kırmızı arabayı ben süreyim, yeşil arabayı sen sür.
an Ben ben de sarı arabayı süreceğim çünkü ben Cruz Ramirez'im.
Hmm.
Ya of Doğu. Annemle babamla paylaş.
Evet paylaşmıyor anneciğim Doğu.
Bak abi ne diyor, paylaşın.
Hepsi benim diyor.
Hepsi senin.
Aferin anneciğim, sen ona öğret, o bilmiyor. Oo, arabamız nasıl gidiyor?
Ya.
Çok dayak yer ama bu sefer bu. Uyuşur.
Doğu hadi gel anneciğim, illa o araba, bak bir sürü arabam var, hala illa onu istiyorsun.
Gel buraya Doğu.
Hadi. Hadi.
Buraya gel.
O benim arabam.
Evet, senin sen de hiç kimseye vermiyorsun. Git buradan da gitsin.
Ay, yeni arabam gelince bunu Doğu'ya vereceğim.
Tamam.
Ya Doğu da illa Ayaz'a yapışıyor ya. Oo, nasıl gidiyor? <laughs> Ya şimşek gibi gitti. Oo, nasıl gidiyor bak o da oo süper gitti. Bakalım şu araba nasıl gidecek? Oo, bu da çok hızlı gitti.
Ama tekerlekli kırık.
Hı hı.
Tekerleği kırık.
Oo, bu da çok hızlı gitti. Bu nasıl gidecek? Ay bu çok yavaş gitti.
O eski.
Bu ters ters gitti. Oo, bu da hızlı gitti. Oo, oo, bu tam bir yarış arabası Ayaz. Oo, şimşek.
Oo. <laughs> Burada bekle.
Şimşek.
<laughs> Al. Al.
Tamam tamam tamam.
Al tamam ver ver.
Ayaz.
Olur.
Tamam tamam.
Tamam öyle şimdi.
Tamam tamam.